Cumhurbaşkanı Erdoğan Kilis'te depremzedelerle iftar programında konuşuyor.
Sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerifinizi en kalbi duygularla tebrik ediyorum. Rabbim yaptığınız tüm ibadetleri kendi katında kabul etsin. Bu gönül sofrasında bizleri buluşturan, hasret gidermemize, hasbihal etmemize, kucaklaşmamıza vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Bir kelamı kibar olarak muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl der. Dolayısıyla ben bu iftar sofrasını şimdi böyle bir muhabbet sofrası olarak görüyorum. Ve bugün sizlerle bir kez daha bir arada olmanın bahtiyarlığı içindeyiz. Cumhur İttifakı olarak gerek Devlet Bey, gerek Fatih Bey, tüm heyetimizle birlikte sizlerle bir arada olmak bizlere ayrı bir güç, ayrı bir mutluluk veriyor. Aramızda şehit ailelerimiz var, gazilerimiz var, gazi ailelerimiz var. Hep beraber bir arada olmak gerçekten bizlere farklı bir güç katıyor. Her birinize iftar soframızı onurlandırdığınız için şükranlarımı sunuyorum. Ramazan'ın en güzel yanlarından birisi malum zengin fakir ayrımı yok. Hep bir arada olmak ve zengin fakir ayrımı olmaksızın bir araya gelmek, işte bu ayrımların ortadan kalktığı iftar sofrasıdır. Bugün aynı masanın etrafında oturan insanlar olarak sadece iftarımızı ve iftarlıklarımızı paylaşmıyoruz. Aynı zamanda bizler ortak bir kaderi, ortak bir geleceği de paylaşıyoruz. Rabbim dayanışmamızı, yol arkadaşlığımızı daim eylesin diyorum. Diğerleri ne yaparsa yapsın, hangi sahte gündemlerin peşinde koşarsa koşsun, biz her günümüzü deprem öncelikli meselelerle geçiriyoruz. İçinde bulunduğumuz mübarek günlerin feyzinden ve bereketinden de istifade ederek yaralı gönüllere şifa olmaya çalışıyoruz. Geçen hafta Hatay ve Kahramanmaraş'taydık.
Bir hafta önce Adıyaman'ı, ardından da Gaziantep'i ziyaret ettik ve şimdi de sizlerle bugün hem acınıza hem Ramazan sevincinize ortak olmak hem de sizlere yalnız olmadığınızı hissettirmemek için Kilis'teyiz. 11 vilayetimizin 11'ini de inşallah dolaşacağız. Bugün Kilis'te 5'i tamamladık. Diğer kalan 6 vilayetimizi de dolaşmak suretiyle bütün depremzede kardeşlerimizle bir arada olacağız. Öncelikle insanlık tarihinin en büyük tabii afetlerinden 6 Şubat depremleri dolayısıyla her birinize tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Depremde vefat eden Kilisli kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Deprem şehrimizde 5041 bağımsız bölümden oluşan 3040 binayı yıkık, ağır ve ortak o hasarlı olarak kullanılamaz hale getirdi. Felaketin 3. günü olan 9 Şubat'ta Kilis'e yaptığımız ziyarette depremin yol açtığı tahribatı bizzat yerinde görmüştük. Devletimizin tüm kurumlarını seferber ederek arama kurtarmadan acil barınma ihtiyaçlarının giderilmesine her alanda sizlerin yanında olduk. Bakan arkadaşlarımızı süratle ilimize görevlendirmek suretiyle ilk günden itibaren çalışmaların koordinasyonunu Kilis'te de Ticaret Bakanımla yürüttük. Belediyelerimizin imkanlarını ve personellerini bölgeye toplayarak altyapı ve üst yapı sorunlarının çözülmesini temin ettik. AFAD ve Kızılay'la işbirliği içinde belediyelerimiz çalışmalarına kesintisiz devam ediyor. Kilis'te hayat tekrar eski düzenine kavuşuncaya kadar devlet kurumlarımız ve belediyelerimiz kardeşlerim sizleri yalnız bırakmayacak. Sizlerle daima beraber olacağız. Vakıf ve derneklerimizin de sahada fedakarca koşturduklarını görüyor. Allah hepsinden razı olsun diyorum. İnşallah devlet, millet, sivil toplum sırt sırta vererek yaralarımızı en kısa sürede hep birlikte saracağız. Sadece yıkılanı yapmakla yetinmeyecek. Kilis'i eskisinden çok daha güçlü ve bayındır bir şekilde yeniden ayağa kaldıracağız. Bununla ilgili adımları atmaya zaten başladık. Kilis dahil Birçok ilimizde hasar tespit faaliyetlerinden enkaz kaldırmaya tüm çalışmalar hızla yürüyor. Deprem konutlarımızın inşası noktasında zemin etütleri biten yerlerde temelleri atıyoruz. Depremzedelerimizi bir an önce içinde huzurla yaşayacakları, kendilerini emniyette hissedecekleri kalıcı konutlara kavuşturmak istiyoruz. Bu amaçla Kilis'te 1643 afet konutu ve 2628 köy evi inşa edeceğiz. Şehrimizde yapılacak toplam mesken sayısı 4271'i buluyor. Bunlardan 649 konutun temelini bugün attık. 486 köy evimizin ihalesini de yaptık. Böylece afet bölgesinde toplam 67.050 konut ve köy evinin yapım süreci başlamış oldu. Kilis'le birlikte depremin vurduğu 11 ilimizde 319.000 konut, toplamda ise 650.000 konut inşa edeceğiz. İnşallah bu konutların 319 binini bir sene içerisinde bitirip hak sahiplerine teslim edeceğiz. Köy evlerinin bir kısmını belki de bayrama kadar inşallah yetiştirme durumumuz olabilir. Bu konuda bakanımız çok kararlı işi takip ediyor. Milletimize sözümüzü tutabilmek için deprem bölgesinde ülke tarihimizin en büyük inşa ve ihya seferberliğini başlattık. İş makinalarımız, kamyonlarımız, kepçelerimiz, beton mikserlerimiz yanı sıra mühendislerimiz, mimarlarımız, şehircilik uzmanlarımız, ustalarımız, işçilerimiz canla başla çalışıyor. Her geçen gün ve saat enkazlar kaldırılıp inşaatlar başladıkça umutlar da yeniden filizleniyor. Çalışmalarımızı şehirlerin demografisini, sosyolojisini, tarihini, sanatını, kültürünü, sanayisini, mimari yapısını koruyacak bir anlayışla yürütüyoruz. Özellikle bu süreçte yatay mimari ilkemizden asla taviz vermiyoruz, vermeyeceğiz. Konutlarımız zemin artı 3 veya 4 kat olacak. Bunu kesinlikle geçmeyecek. Daha önce başlattığımız sosyal konutlarımızın yapımı da aynı şekilde hızla devam ediyor. Kilis'te bugüne kadar 1929 sosyal konut inşa ettik.
İlk evim, ilk iş yerim kampanyası kapsamında Kilis'te 550 konut ve 3000 konut amaçlı arsayı milletimizin hizmetine sunuyoruz. Her bir depremzede kardeşimizi yuva sahibi yapana kadar inşaatlarımızı hız kesmeden sürdüreceğiz. Geçmişte maruz kaldığı onca haksız eleştiriye rağmen depremden alnının akıyla çıkan TOKİ'miz inşaat projelerimizin lokomotif kurumu olacaktır. TOKİ'mizin de katkısıyla Kilis'i inşallah hep birlikte her türlü afete karşı daha dirençli hale getireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylığın olduğunu müjdeliyor. Deprem felaketi sebebiyle yaşadığımız zor günlerin Allah'ın takdiriyle ülkemiz ve milletimiz için hayra tebdil olacağına inanıyorum. Ümidimiz ve beklentimiz odur ki Türkiye bu büyük afetin de üstesinden gelerek hedeflerine doğru ilerlemeye kararlılıkla devam edecektir. Mevlana Hazretleri'nin o veciz ifadelerinde dile getirdiği kadim hakikatin bir kez daha tecelli edeceğinden şüphe duymuyoruz. Ne diyordu Mevlana? Ümitsizliğin ardında ince ümitler var. Karanlığın ardında nice güneşler var. Allah'ın izniyle karanlığın ardındaki güneşler çok yakında ülkemizde doğacaktır. Sadece bu topraklardaki 1000 yıllık mazisinde nice saldırıyı savuşturan, nice yıkımın altından kalkan milletimiz bu sancılı günleri de geride bırakacaktır. Milletin sıkıntısını ikbal kapısı gören kifayetsizlere aldırmadan biz tedbire sarılıp takdire teslim olarak afetle mücadelemizi yürüteceğiz. Bu süreçte ülkemizin hızlı karar alan, bunları başarıyla uygulayan dirayetli ve güçlü bir yönetime ihtiyacı bulunuyor. Daha bir masa etrafında toplanmış 7-8 kişiyi idare edemeyenlerin 85 milyon vatandaşıyla tüm Türkiye'yi idare etmesi beklenemez. Hele hele teröristlerle el ele, omuz omuza, kucak kucağa dolaşanların benim ülkeme, Kilis'ime verebileceği hiçbir şey yoktur.
Bunları nasıl Cudi'de, nasıl Gabar'da, nasıl Tendürek'te, nasıl Besler Deresi'nde gömdüysek Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta da siz biliyorum ki sandığa gömeceksiniz. Ülkemizin ne fuzuli tartışmalarla boşa harcayacak vakti ne de birilerinin keyfini bekleyecek sabrı var. Bilhassa depremin yıktığı şehirlerimizin konutuyla, sanayisiyle, tarımıyla, turizmiyle, altyapısı ve üst yapısıyla yeniden ayağa kaldırılması gerekiyor. Türkiye'yi ve deprem bölgesindeki şehirlerimizi sürekli kavga eden, sürekli birbirlerinin kuyusunu kazan, ruhsuz, ufuksuz, vizyonsuz bir kumar masasının kaprislerine terk edemeyiz. Sizlerden 14 Mayıs'ta iradenize ve geleceğinize sahip çıkmanızı özellikle istirham ediyorum. Kilis'in bugüne kadar olduğu gibi 14 Mayıs'ta da Türkiye için, ülkemizin aydınlık yarınları için, huzur, kalkınma ve refah için yine en doğru kararı vereceğinize yürekten inanıyorum. Son olarak bugün şehadetinin 8. seneyi devriyesi olan Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ı bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Rabbim kahraman savcımızın mekanını cennet, makamını âli eylesin. Şehit savcımızı alçakça katleden zihniyetle, bu zihniyetin destekçileriyle ve eli kanlı katilleri meşrulaştırmaya çalışan terör yandaşlarıyla mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Mevla yar ve yardımcımız olsun diyorum. Rabbim bizleri bir daha böyle musibetlerle karşı karşıya bırakmasın. Sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ya Rab, bizleri nasıl Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduysan aynı şekilde de Kadir Gecesi'ne ve Ramazan Bayramı'na kavuştur diye niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun.